Peygamber aleyhissalatü vesselama sevgi, o sevginin içinin ahlakla doldurulmasını gerektirir. O sevginin içinin Hazreti Peygamber'in davrandığı gibi davranmakla doldurulmasını gerektirir. Mütevazi olmayı gerektirir. Yolda yürürken köleler, o zaman kölelik var. Çalışmışlar belli ki yolun kenarında sofra kurmuşlar kendilerine. Şimdi işte yollarda temizlikte çalışan kardeşlerimizi düşünün. Efendim sofra kurmuşlar asfaltın kenarında düşünün. Geçiyorsunuz yanından. Yolun üzeri. Peygambersiniz aleyhissalatü vesselam. Medine site devletinin başkanısınız aynı zamanda. Devlet başkanısınız. Yolda gidiyorsunuz. Köleler sizi sofrasına davet ediyor. Ya Resulallah gelip bizimle birkaç lokma alır mısın? Oturur musunuz yolun kenarına? İnsan gururuna yediremez. Birazcık kibir varsa hele içinde, olur mu canım şimdi kölelerle ben nasıl oturayım? Sizin yanınıza köle gibi yemek yiyeyim filan. Oturuyor hemen. İhtiyacı olduğu için değil, onore etmek için, davete icabet etmek için, onların davetini karşılıksız bırakmamak için oturuyor. Onlarla otururken oradan bir Arap aristokratlarından birisi geçiyor. Belli ki iman etmemiş. Şuna bak diyor. Oturmuş kölelerin yanına, köle gibi onlarla birlikte yemek yiyor. Kölelerin yanına oturmuş, kölelerle beraber köle gibi yemek yiyor. Şuna bak deyince Efendimiz mübarek başını sesin geldiği tarafa çevirip benden iyi köle mi olur? Ben alemlerin Rabbi Allah'ın kölesiyim buyuruyor. Ben alemlerin Rabbi Allah'ın kölesiyim. Allah dünyada bize sınamak için imkan vermiş olabilir, servet vermiş olabilir, makam vermiş olabilir, şöhret vermiş olabilir. Eğer tevazuyu kaybedersek, tevazuyu kaybedersek, verdikleriyle kibire kapılırsak ayağımız kayar, perişan oluruz. Rabbim perişan olmaktan muhafaza buyursun bizi.